Kaza akşam saatlerinde Osmancık Kargı karayolunda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Giresun'dan Düzce'ye gittikleri öğrenilen İrfan Aydın idaresindeki 28 AAC 044 plakalı otomobil Çeltiközü mevkiinde sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıktı. Takla atan otomobil yolun kenarında bulunan tarlaya düşerek ters döndü. Yoldan geçen sürücülerin haber vermesi üzerine olay yerine çok sayıda ambulansın yanı sıra jandarma ve polis ekipleri sevk edildi. Kazanın ardından çeşitli hastanelere kaldırılarak tedavi altına alınan yaralılardan 31 yaşındaki Dilek T ve oğlu 1 yaşındaki FT hayatını kaybetti. Kazadan yaralı olarak kurtulan aynı aileden Merve Aydın, Gülşen Aydın, Hayri Aydın, Akif Aydın, Betül Aydın, Seher Altunbaş ve Derya Taş ise ilk müdahalelerinin ardından Çorum'a sevk edildi.